Sahabilerden Hazreti Enes radıyallahu der ki, bir gün Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte otururken bir ara azı dişleri görünecek şekilde onun güldüğünü gördük. Hazreti Ömer, "Ya Resulallah, anam babam sana feda olsun. Neye güldün?" diye sordu. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şu cevabı verdi. Burası çok önemli. Ümmetimden iki kişi Allah'ın huzurunda diz çöktü. Biri, "Ya Rabbi, bu kardeşimden hakkımı al" dedi. Yüce Allah Celle Celaluhu da ötekine, "Kardeşinin hakkını kendisine ver" diye buyurdu. Verecekli adam, "Hiçbir iyi amelim kalmadı" dedi. Bunun üzerine Yüce Allah Celle Celaluhu alacaklıya, "Ne yapacaksın? Arkadaşının sana verecek hiçbir iyi ameli kalmadı" diye buyurdu. Alacaklı, "O halde hakkım kadar günahımı üzerine alsın" dedi. Böyle derken Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem yaşlı gözlerle, "O gün öyle yaman bir gündür ki herkes günahını sırtına yükleyeceği birini arar" diye buyurdu ve sözlerine şöyle devam etti. Bu arada Allah alacaklı tarafa, "Kaldır başını da cennet bahçelerine bak" diye buyurdu. Adam başını kaldırdı. "Ya Rabbi, altından bir takım yüksek evler ile incilerle bezenmiş şehirler görüyorum. Bunlar acaba hangi peygambere veya hangi sıddıka yahut hangi şehite ayrıldı" dedi. Yüce Allah Celle Celaluhu, "Bu gördüğün ev ve köşkler bana bedelini ödeyenlere verilecek" diye buyurdu. Alacaklı adam, "Ya Rabbi, onların bedelini sana kim ödeyebilir?" dedi. Yüce Allah Celle Celaluhu, "Sen verebilirsin" diye buyurdu. Adam, "Nedir o bedel?" diye sordu. Yüce Allah Celle Celaluhu, "Arkadaşına hakkını bağışlaman" diye buyurdu. Bunu üzerine alacaklı adam, "Ya Rabbi, ona hakkımı bağışladım" dedi. Yüce Allah Celle Celaluhu da alacaklıya, "O halde onun elinden tut ve onu cennete götür" diye buyurdu.
Peki şimdi alıcı hakkını halen helal etmiyorsa ne olur? Helalleşmeye gelen kardeşinin pişmanlığını, samimiyetini gördüğü halde inatla bunu reddetmek ve küslükte ısrar etmek doğru bir davranış değildir. İmam Şafii rahmetullahi aleyh şöyle demiş bu konuda. Bir kimsenin rızası alınmak istenir fakat o buna yanaşmazsa o kibirlendiği için adeta şeytandandır. Helalleşme istendiğinde red etmemek gerekir. Çünkü bu yolu, bu helalleşme yolunu tutmak hususunda şöyle söylenir. Mazlumun kendisine yapılan haksızlığa kısas yapmak misliyle mukabelede bulunmak hakkı vardır tabii ki. Ancak bu hususta hak sahibi ileri giderse bu sefer kendisi haksız duruma düşer. Bu sebeple affetmeniz takvaya daha yakındır, daha uygundur buyurulmuştur. Bu da Bakara suresi 237. ayette bize bildiriliyor. Biz affetmeliyiz. Affetmesini öğrendiğimiz zaman ve her zaman affetmek, affetmek, affetmek bize Cenab-ı Allah'ın bizim yaptığımız hataları da affetmesine sebep olur. Hakka giren kişi nasıl olsa helal eder diye düşünmesi doğru değildir. Nasıl olsa Allah mahşerde aramızı bulur diye hayallere girmesi doğru değildir. Bu şeytanın bahanesidir. Cenab-ı Hak şöyle buyuruyor. Şeytan Allah'ın affına güvendirerek sizi kandırmasın. Lokman suresi 33 ve Fatır suresi 5. İbni Sirin rahmetullahi aleyh gıybet için helallik isteyenlere şöyle der. Bir kimseye gıybet etmeyi ben haram etmedim ki şimdi helal edeyim. Ona gıybet etmeyi haram eden Allah Teala'dır. Allah Teala'nın haram ettiği bir şeyi ben asla helal etmem demiştir. Yani nasıl olsa helal eder, yüzüne de söylerim gibi nefsani ve şeytani bahanelerle gıybetin günahını hafife almamalıdır.
Her haramda Allah'ın da hakkı vardır. Hucurat suresinde Cenab-ı Hak gıybetle ilgili bize şunu söylüyor. Ölü kardeşinin etini yemek olarak tasvir etmiş ve bundan iğrenmemizi istemiştir. Gıybet ve dedikodu da kul hakkına girdiği için biraz da bundan bahsetmek istiyorum. Gıybet edildiği anda o gıybetini yapılan kişi orada bulunmadığı için kendini müdafaa edemiyor. Yani kendisi bir ölü durumdadır. Bu mümin kardeşimizin haysiyetini çiğnemiş oluyoruz. Bu da ne kadar adi, haksız ve çirkin bir davranıştır. Cenab-ı Hak gıybet ehlini ağır bir şekilde ikaz ediyor. Hümeze suresi 1. ayetinde. Arkadan çekiştirmeyi, yüze karşı eğlenmeyi adet edinen herkesin vay haline. Mümin kardeşlerim, bunu ben kendime de söylüyorum. Bu bana da geçerli. Dedikodu, gıybet yapmayalım. Eğer bir yerde dedikodu, gıybet yapılıyorsa orayı terk edelim. Veya onları susturalım. Dedikodu asla küçük görülecek bir günah değildir. Hesabı mahşere kalan ağır bir cürümdür. Günahın küçüklüğüne, büyüklüğüne bakmayalım. Zaten küçük dediğimiz günahlar da tevbe edilmedikçe birike birike kocaman günah haline gelir. Abdullah İbni Mübarek Hazretleri gıybet için şunları söylüyor. Eğer illa gıybet edecek olsam anne babamın dedikodusunu yapardım. Çünkü sevaplarımı almaya en layık onlar. Anne babadır. Küşeyfiri Risale 1 292. Son olarak, evet, belki biz gıybet etmedik ama dinledik. Gıybette söyleyen de dinleyen de aynıdır. Cenab-ı Hak kul haklarından mümkün mertebe uzak durabilmemizi, eğer girdiysek helalleşebilmemizi müyesser eylesin. Cümlemizi mahşer yerinde müflis duruma düşen kulları olmaktan muhafaza buyursun. Allahümme amin ya Rabbel alemin.